Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağım. Neden karakterim farklı derseniz ben 3 veya 2 gün bu oyunu oynamıştım. Dün bu karakter çıktı. Destansı. Başka bu karakterler var. İşte kız var. Bu var, bu var, bu var. Neyse. Ya ben burada iki tane etkinlik geldi. Birisi bugün veya dün geldi. Bir tanesi de 3 gün önce geldi galiba. Unuttum ne zaman geldiklerini. Tamam. Ben bunu da kayarak giderim. Bakın bu etkinlikte yerler kaygan. Çok hızlıyız. Çok seviyorum ben bu kaygan etkinliğiyle bu haritayı. Bakın. Al. Bazen oradan tekte geçiyorum kayarak. Bak adam nasıl geçti tekte, ben de öyle geçiyorum bazen. Hayır. Hayır, hayır. Son bir kişi kazanacak. Yok. Hayır ya. Hayır.
Buraya mecbur süpürge yapacağım. Şimdi gelecekler.
Tamam. Anne ben yatak odasına geçiyorum. Evet. Şu an yatak odasına geçtim çünkü oraya süpürge atacak annem. Hadi başlasın artık. Başlıyor. Hadi hadi hadi. Allah'ım inşallah şu arabalı olan yer çıkar. Amin. Aa, ama az önceki harita. Ya. Çekilin. Düt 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 düt. Çekilin. Çekilin düt düt. Acilen işim var. Düt düt. Araba gibi gideceğim orada. Ya. Neyse.
Bakayım. Yok. Daha dolmamış. Lazer dash. Lazer dash oynayacağım. Yok ya da. Ben şuradan oynayacağım. Çok yakında böyle Nerf arenası gelecek. Ben çok iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kapıyı kapatacağım. Çünkü ses çok geliyor. Ya yine mi ya? Yine mi o harita? Çekilin düt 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 düt. Çekilin düt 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 düt. Aa doğru ben. Ben kaygan etkinliğini seçmedim. Aa. O yüzden sürekli böyle geçmem lazım. Çift zıplamayla sürekli geçmem lazım. Hayır. Hak kazandı. Hop. Dördüncü kişi benim. Son 4 kişi kaldı. Oo. Jesus. İyi karakter almış ama sona erdi ve buradaki elektrik alan kayboldu. Ben neredeyim? Şövalyeyim ben. Anne! Anne! Süpürge bit. Anne! Süpürmen bitti mi?
Bitti.
Tamam, ben içeriye geçiyorum. Çok konuşma. Video çekiyorum anne. Evet, tamam. Buraya geçtim arkadaşlar. En gıcık olduğum map bu map.
Sevgili Gökoğlu birlikte. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl yorumlar alacağız.
Hayır. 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 Bakın. Biraz solda. Hop. Tamam, buraya geçtim.
Hayır ya. Kapıyı kapatayım arkadaşlar. Heh, tamam. Au. Çarptım. Tamam. Geçtim buraya. Ben kaybettim. Galiba ben kaybettim. Aynen kaybettim. Buldum. Aa, kaygan. Kaygan oraları. Hayır. Ayrılacağım ben ya. İyi. Tamam iyi. Humble Stumble. Humble Stumble. Öyle bir isim var ya. Humble Stumble. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, düşme. Ben bu tarafa doğru gideceğim. Hop. Ve 14. ben oldum. Hak kazandım. Jack. Jack kazandım. Jack. Jack. Tur sona erdi. Tur tur tur. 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 Neyse. Tamam. Düşme.
Çarpmamaya özen göster. Bunlar bizi... Hayır. Gitgide hızlanıyorlar. Ya düşürmeyin ya. Çok kötü bu harita. Allah'ım inşallah en sevdiğim harita gelir. Amin.
Geçtim.
Ya.
Ha bak.
Yani böyle haritanın... Hayır! Çok sinirli.
Anne.
Buraya gıcık oluyor. Ama şimdi geçtim.
Açıyorum. Açtı niye soruyorsun?
Tamam. İyi, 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 easy, easy, easy.
Ben
Kötü.
Ha.
İyi. Hayır. Ya. Ya.
Mehmet sarı şey ilgisini çekti bak.
İlk defa bu haritayı bitirdim.
Bak top.
Oo, bu haritayı ben hiç bilmiyorum.
Oh, hemen bu düşürüyormuş. Yuh.
Nereye kaçıyor?
Ne oldu şimdi?
Nerede?
Ne oldu?
Merak etme.
Ay, bir şey oldu.
Tamam. Okey.
İnternet gitmemiş.
Sen dikkat et.
Neyse.
Bak demiştim ben biliyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Tekrar söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın.
Gene senin oyuncağına göz diktim.
Neyse. Tekrar diyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bak tekrar söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.